Merhaba sevgili anneler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün miniklerimiz için kaşar dolgulu pankek yapıyoruz. Malzemelerimiz bir yumurta, maydanoz, bir yemek kaşığı tam buğday unu, bir yemek kaşığı yoğurt, çay kaşığı ucuyla karbonat ve birkaç dilim kaşar peyniri. Evet, şimdi bütün malzemelerimi kabıma alıyorum. Bir yumurta, bir yemek kaşığı yoğurt, maydanoz, tam buğday unu ve karbonat. Evet, malzemeyi iyice karıştırıyorum. Evet, karışımımız hazır. Evet, tavamı ısıttım ve çok az zeytinyağı sürdüm. Ve zeytinyağını tavanın her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Şimdi şöyle birer yemek kaşığı alıyorum. Ve üstlerine kaşar koyuyorum. Ve tekrar bir kat daha üstüne karışımdan koyuyorum. Ve pankeklerimiz hazır. Bu arada kanalıma abone olarak kanalımdaki birçok bebek ve çocuk yemeği tariflerinden haberdar olabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.